Diyen duymadım yani.
Aa.
Keşke böyle hepsi önceden çıkmış olsaydı böyle şey gibi hani nasıl Breaking Bad'i mesela ben sonradan izledim.
Yandan bakacağım. Oğlum ben senden niye büyük duruyorum?
Ben birçok filmi sonradan izledim yani. Bitsin diyorum. Kökten bitiriyorum yani. Mesela Si. Si mesela çok hoşuma giden bir dizidir.
Ben o kadar yeni sezonu bekledim.
Sen bal, balık etlisin.
Çıkma anasını satayım. O da
Yok şey üçüncü sezonu ben çok bekledim.
Severiz.
Ben daha en başlarda izledim onu.
hatta izledim beğenmedim bir de ben.
Çok kötüydü.
He beğenmedim.
Çok kötü.
He iki, ilk sezon müthiş.
Hı hı. İkinci sezon hadi idare eder.
İkinci sezonu e ama üçüncü sezon dediğin gibi çöptü. He şimdi hatırladım. Zordan zor izledim.
Hı.
Aynı Vikingler gibi ya.
Öyle bitsin diye izledim ben. Ya keşke dedim ki en sonunda izlemedim.
Aynı Vikingler gibi.
Hani Baba Boss en son bombaları patlatıyor ya.
He.
Ben keşke hiç izlemeseydim.
Abartmışlar yani şeyden çıkmış olaydan çıkmış yani. Ama bak Vikingler de aynısı. Vikingleri bitiremedik biz. Bitirmedik daha doğrusu.
Ha, bitmiyor.
Saldık yani Vikingleri. Kaç? sekiz bölüm mü? altı bölüm. Az bir şey kaldı. Çok da kalmadı da aslında.
Bak on dört
Abi Vikingler
Abi Vikingler
bölümümüz falan vardı ya.
bitirilmez mi ya?
güzel abi bu arada.
Allah Allah. He?
Tabii ya, Vikingler abi bambaşka bir şey.
Bak müthiş. Vikingler çok güzel.
Ya son sezon izlenecek gibi değil ya.
Ama he Ragnar öldükten sonra sarmıyor.
Ragnar öldükten sonra da hadi yani bu Ivar'ın yükselişi falan onlar da güzel de hani sonda bozuyor artık hani boka sardı ya.
Hı, hiç hoş değildi.
Öyle.
Biz izledik. Yani o da çok hızlı izledik ha. Ragnar öldü. Ondan sonra artık zordan izlemeye başladık biz. Bitirek amaçlı izledik yani.
Son sezonu yarıladık onda daha gelmedi böyle.
Ondan sonra da zaten şey oldu.
O böyle tadında bırakıp biten dizi ne vardı biliyor musun?
Ramazan mamazan girdi.
Dark.
Dark'ı izlemedim.
Ve öyle hiç şey yapmadan direkt tadında bitiyor.
Allah Allah.
Vallahi.
Kaç? Çok mu?
O da üç sezon.
Niye uzun derse gelirim. Savaşmadı ben geleceğim. Tamam tamam sen ölme.
Abi nasıl level aldı?
Ah be. İlk kanı vermesin. Diana güçlü kanka ya dikkat etmen lazım. Kanka hiç savaşma.
Hayır hayır, level aldı. Level aldı sadece abi, onu anlamadım.
Gazoz istersen veririm. Hadi kolay gelsin.
Ölme. Yani gerek var mı buna Yiğit'ciğim?
Ya. Report.
Yok buna gerek var mı yani? Ben skor almışım.
Report.
Bak böyle böyle kaybediyoruz oyunları. Ha ciddi diyorum size. Yani asist alsam ne olacak? Kill alsam ne olacak?
Ha ben bunu unuttum ya ben bunu.
Yok hiç yaklaşmaman gerekli yani. Söyledim o da yaklaşma diye.
Dedim belki dedim keserim. Belki sonra sıçratırım da ha.
Kanka bir şut canım var yani. Nereye kesiyorsun? Canın olsa neyse.
Kötü oldu. Neyse sıkıntı yok ya, hallederiz.
Gerek yok adama boştan yere dört yüz gold verdin yani. Kata sen de sakin kal sana da geleceğim. Görüşledi bu ihtimal burayı ya. Oo alınmış burası. Öyle bir selam vereceğim.
Bunun sıçrası yok abi.
Base atacağım selam vereceğim.
Gel.
Abi hiçbir şey yapmadı. Yemin ederim hiçbir şey yapmadı ya.
Ya ama kanka gerek yok.
Hasarı ben vurdum.
Siz bak kendinizden geçtiniz ha.
Ya hafiften
Bu şimdi buradaki şey için savaşacağız onunla kanka, dağılmadı. Çarpın ben alırım diye düşünüyorum ya. Burç'um görebilirsiniz.
geldim abi oraya.
Ama adam kurçukları oynuyor yok tamam.
Ölmedim, çok güzel. Bot kaçarsa çok güzel olur. Yavaşlattım şöyle. Ah be, bir vuruş ataydı. Ben kendimi bekliyorum, oynayak kanka. Vuruyorum aradan. Aldım onu da ya. Ciddi misin lan? Ah be.
Anasını siktimin evladı ya.
Güzel, botu bırakıyorum. Ben şimdi de iyiydi. Ben şuraya eli giyeyim de öyle devam edeyim ya. Güzel. Artık bak dikkatli oynayın, skor vermiyoruz bunlar. Şu an tek sıkıntımız Diana. Onu da halledeceğiz.
Abi görüyor musun? Görüyor musun?
Ha?
Tamamdır abi.
Dayanayı gördün mü?
Gördüm de canım az kanka ya. Şu an gidemem. Day Aynen kata gerekirse zorlama, Diana dönmüş. Kayn de orada çünkü.
Beyze kadar yürüdü amına.
Kayn orada. Alev ejderha alayım. Şuraya güzel bir öne geçelim. Güzel. Gel bunu oynayalım şimdi. Yani hasarım bir tık az ama hallederiz yani.
Var abi çok sekiz hasar
Oynadık. Kapattım.
geldim abi.
Öldü o ya.
Güzel. Salayım. Hiç vurmuyorum. Aldın galiba.
Abi. Ölecek o.
Ha şurayı başlattım. Oynasam mı lan?
Amına kodum. İşte böyle abi, bahsettiğim muhabbeti anlıyor musun şimdi? Bahsettiğim muhabbeti anlıyor musun?
Birkaç skor salmayayım ben sana, öyle oynayalım ya.
Hayır bak, bahsettiğim muhabbeti anlıyor musun? Dümdüz geldi düz vurdu. Q'su muyusu yok yani çocuğun bana şu an.
Yo adam direkt e, şey itemler, burst itemlerden başlamış ya.
Yani vurduğu hasar bak. Düz vuruş. W.
Bunlardan başlamış ya.
<clears throat> Çok vuruyor çok.
Sikeyim.
Hmm.
Hafif almayın.
Neyin benim ormana girmiş ya. Oynayalım şuna Xerath. Xerath gitme, gitme. Ya gitme de gözünü sevdim, oynayak buna.
Yani hiçbir vasfı yok ki abi çarın. Allah belasını versin yani. Ben başka da bir şey demiyorum.
Ya güçlü çar. Yapacak bir şey yok yani.
Salak orospu çocuğu. Nashor çıkmayı bilmeyen aptal bir orospu çocuğuna lane veriyorum işte.
Ben bunu bir daha keseyim ya bir tur daha şunu.
Kane'cim seni alırım ben ya.
Neyin de yarrak.
Güçlendirilmişim. Güzel. Kane'i çok güzel geri düşürdüm.
Ya, geliyor geliyor burada geliyor.
Şimdi base atıyorum. Kurtçuklara geleceğim. Bitireceğiz oyunu. Diana şurada. Çıkıyor musunuz siz?
T P geldi bak buraya.
Şey satmıştır.
T P mi geldi? Geldim geldim yetiştim.
Helal.
Vayne'den alırız bunu. Benim hasarım çok burst. Güzel.
İyi oldu, iyi oldu, güzel.
Benim hasarım çok burst şu an ya. Aşırı öndeyim. Kurtçuklara gelemedim ama geldi. Kayn orada olabilir ya. Kurtçuklarda olabilir ya.
Değil abi ya. Aa oradaymış.
Dediğim o. Şimdi bu ejdere de çökeceğim ben. Botu iki vs bir alabilir miyim acaba? Onu düşünüyorum şu an.
Ben çok öndeyim burada ya.
Sende T P yok değil mi? Yok.
Ben bunu, ben bunu keserim.
Ne alsın skoru? Ölmez lan hatta. Aa, bariyer bastı. Bu aynasını trabını senin ya.
Abi çöp ya, ben bunu yok ederim.
Tamam tamam aldık bunu. Kat atla çabuk.
Bir de gidiyorum.
Çık kat atla. Çok güzel. Ejder. Güzel güzel bitti sayılır bu oyun ya.
Midden.
Katanın alması ayrı bir güzel oldu. Sen mid farmı alıyorsan al. Ben bunu alırım. Arkadan şunları tekliye tekliye ilerlesem ben.
Hayır ciddiyim bak bu, bu burada görüş yok çocuğun.
Kayn nerede? Sıra Kayn'de.
Ah be.
Nereye gidiyorsun? Nereye? Nereye gidiyorsun? Şu an base atayım. Daha felaket döneceğim ya. Ah. En sevdiğim ejder de benim ya. Vallahi zoruma gitti.
Ananı satayım.
Ya. Ne alaka o ya?
Oynamayalım şimdilik. Base atıp geleceğim.
Çok para aldı, çok para aldı. Çok para aldı.
Sende shutdown vardı. Ya iki tane free'den shutdown verdik zaten ona ya.
Bende mi?
Ya abi bir buçuk item adam amına koyayım levelde nasıl ben hala düşüyorum ya. E sikerim ne oldu yeni yamam notu falan geldi de bu çarı siktiniz mi ne yaptınız?
Çarpım yok ya.
Ya abi benim ultim de diyor ki bak burada yüzde kırk etkili ağır yara açar diyor. Çocuk inatla kararmadan nereden bir şeyler atıyor.
Bizim Xerath temiz vuruyor ya.
Ananı satayım.
Sik.
Bu ne?
Kanka var ya valla bugün bir sikkoluk var.
Neyse.
Ulti açmama gerek yoktu be. Ulti açmasaydım keşke. Yetişirim o Morgana'ya. dört, üç. Görüş mü attı lan bunlar? Buraya yok. Görüşler de yoktur. Ya üç buçuk K para var cebimde ya. Orada Diana'yı alacağız diye Xerath'ı saldım ya. İyi vadiyi ben aldım. Base atıp hemen geliyorum. Şu parayı harcamam lazım.
Abi, bunu almayacağım mı?
Al al. Unuttum ben onu ya hiç. Ejder tarafını oynayacağım ben. Şu an dokulduğum yamulur.
Diana burada.
<laughs> Vurdum o sıra ve Q'den ne vurdum lan?
Abi Diana geldi. Dikkat et.
<laughs> Yamulttum adamı. Gereksiz agresif. L'ye gerek yoktur. Kaldır abi bizimkiler zaten orayı toparladı güzel. Bu dakikaya geldik arkadaşlar. Videoyu beğenip abone olursanız çok hoşunuza giderim. Abonelik ücretsiz. Lütfen abone olun. Videoyu beğenin. Oynamamı istediğiniz şampiyon varsa yorumlarda belirtin. Oynarız elimizden geldiğince. Şu oyunda en çok kazanma oranı büyük ihtimal şeydir ya. Kha'Zix'tir ya.
Yani hiçbir şampiyondan kazanmadığım kadar Kha'Zix'ten kazanmışımdır. Ki adam da bayağı yüksektir tahminimce. Gençlik sen devam mı ediyorsun oraya? Tamam. Geleceğim ona, E var.
Kaçar o ya.
Kankam bana artistik yapamazsın yani, boş. Ha, aşırı... Kaç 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 kaç. Diana var mı orada? Diana da var. Diana olmasa oynarım da.
Oynarız abi gel.
Döndüm.
Kanka halis mi gerçek mi ya? Ben vurmuyor muyum amına?
Döndüm.
Abi sen niye beni sattın orada?
Siktir git amına. Amına kodumun oyunu siktir git.
Tek atıyoruz arkadaşlar.
Sen bana güven abi.
Oyna.
Sen bana güven abi, tamam mı?
Tamamdır kardeşim. Şu an dokunduğum yamuluyor.
Help me.
Kanka geleceğim de hiçbir hasarım çıkmaz bu arada.
Yetişirim. Yetişirim. Ben teklerim teklerim teklerim.
Gel lan beni. Al.
Güzel.
Al.
Yok kanka çıkmıyor, hasar çıkmıyor.
Bak. Ah bir yaklaşsa var ya. Atlarım tek atarım tek.
Kritik buraya ya, ona kaldı.
Jace Mace dinlemem yani şu an.
Sıkıntı yok ya.
Lan.
Selam. <laughs> Ona da geldim. Teklerim.
Oo bak deli ettim onu, gel gel. Oo. Ha Morgan var arkasında.
Fark eder mi?
Nasıl?
Hey sıçra atarak mı geliyorsun? Gel. Gel oğlum. Gel.
Bekle bekle. Daha yemez onu sana girme.
Dur E gelsin de tek atacağım. E gelsin de tek atacağım yani. Sana haberi yok. O benim skorum olsun. O benim skorum olsun. Ah be. Ejder'e oynayalım mı? Gerek yok ya. Şunu alayım da onu alt alayım.
O mavi aldım, neredeyse sıfır X P verdi la.
<laughs>
Vallahi baba hem Gromp'u kestim hem şeyi maviyi kestim. Yani yüzde otuz falan X P verdi bana. O üçünü kestim. Var yarı geldi sadece yani. Oynasana şunu. Tek takıl orada gözük. Bir varmış bir yokmuş. Yetişemeyeceğim mi sanıyorsun sana? Ha, yetişemeyeceğim mi sanıyorsun? Ee,
Ya vay anasını satayım.
yetişemeyeceğim mi sanıyorsun sen ya? Sen bozuksun lan. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç. Base atmadım diye mi oldu adam? Bu, bu adam beni nasıl alabilir ya? Yani bir tık saçma olmadı mı? Bu adam beni nasıl alabilir cidden?
Al.
Tek, tek derdim şu an kill olsa mesela.
Saldım.
Kaçtı mı adam?
Abi full can çıkıyor evde. Ayar olursun.
<laughs>
Kanka yemin ederim ay ayar yani.
Oyuncusun ya. Eğleniyorum senden burada.
Abi, abi adama salsana kili.
Diyorum hayır hayır killin kili sikeyim.
Kaçıyor bu sefer ya.
Yani killin yaradanını tövbe estağfurullah şimdi de. Yani hasar çık.
Bu sefer kaçıyordu ya. Yoksa salacaktım da kaçıyordu.
Hasar hasar çıkmıyor. Yok yani.
Alın size baron. Ben bittim, iki bin yüz gold var.
Anasını siktimin oyunu.
Ben bundan korkuyorum işte. Diana benim gözümü korkutuyor.
Aynen kanka. Bir spell attın amına koyayım al. Al amına koyayım. Q, Q hasar vuruyor amına koyayım.
Oha.
Şaka gibi.
Arkadaş şey yok oldu.
Hasar mı vuruyor? Çaldım anlamadım.
Bir Q hasar vuruyormuş onu fark ettim.
He.
Az önce de bir ton spell şey e, skill boşalttım ona rağmen vurmadı ya. Sik kadar canı kalan adama vuruyor. Tam suikastçısın da yani gene de vur yani.
Ne yaşıyorsun lan sen orada?
Vay anasını satayım ya.
E, öyle mi olmuş? Öyle mi olmuş? Öyle mi olmuş? <laughs> Felaket takılıyorum ya.
Bu ne ya?
<laughs> Dokunuyorum kanka. Oğlum Vayne de felaket vuruyor lan. Şeyi tekleyek mi? Kayn'e.
Base'de tek. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Abonelik ücretsiz. Olun. Güzel maçtı.
Tamam maçtı. Şöyle özlemiş şöyle keyifli maçları ya.
Sizin benim gibi bir ormancıya ihtiyacınız varmış sanırsam ya.